Hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, TOFAŞ oyunu oynuyoruz. İlk önce like atıp abone olup bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce şöyle bir yorum atın ne olur arkadaşlar. Çünkü yorumlarım eksik oluyor. Şöyle bir gidiyorum. Siz de yükleyebilirsiniz. TOFAŞ oyunu yazın çıkıyor. Çok güzel bir oyun bu yani. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir level'ları tamamlamaya çalışacağım. Level'lar falan var arkadaşlar. Şuraya park edeceğim arabamı. Şöyle hop hop, bu kadar. Bir level daha tamamladık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şuradan çıkacağım ben. Allah, hayır hayır çarpma. Şöyle bir bas gazı. Şöyle. Ha bir dakika. Arkadaşlar şimdi şöyle bir oynuyoruz. Uy fena drift atıyorum arkadaşlar ben. Şu şöyle bir bas gaza bas gaza bas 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 gaza. Ay çarpma. Uy çarpıyordum. Az kalsın. Oyunda proyum ben ya. <laughs> Şöyle park ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kırk abone yaptınız beni. kırk abone. Arkadaşlar beni kırk, kırk abone yaptınız. elli yapın ne olur arkadaşlar. elli yapın size bir sürprizim olacak. elli yapın size sürprizim olacak söz. Bir baktım elli abonem varmış. Bu söz her gün kanalıma bakıyorum ben. Video, yani arkadaşlar sizin için uğraşıyorum ben. E, mesela şey için şey yapıyorum arkadaşlar bazen böyle nasıl desem size. Yani böyle bakıyorum bazen birileri yorum yapmış mı diye. Oho, YouTuber olmaz zor arkadaşlar. Bakalım ben olabilecek miyim? <laughs> İnşallah olurum. Zaten güzel güzel yorumlar atıyorsunuz. Yazıyorlar ki bazen. İnşallah bir milyon olursunuz. Ama ben bir milyonlardan bulayım. Neyse inşallah buluruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Allah Allah. Uy, drift'i gördünüz mü? Drift attım. Çok fena. Allah. Bir bölüm daha tamamladım. Şimdi şöyle bir gidiyorum. Şu için, içten mi sürsem? Şöyle. Kırmızı ışık yandı. İçten değil ya, dışarıdan. Arkadaşlar şu televizyon açık, ondan ses geliyor. <laughs> Neyse şimdi şöyle bir gideceğim. Bu ne? Hmm.
Şuradan döneceğim abi ya. Arkadaşlar dönemedim ya. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha tamamladık. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle bir Allah. Şöyle. Şimdi sağa dön diyor. Sağa döneceğiz şuradan şöyle. Döndüm. Arabanın markası ne? Ara, ara, arabanın markası ne Tofaş? Ay markası diyorum ya, plakası. Yazıyor. O B Games yazıyor. Şurada görüyorsunuz O B Games. Neyse. Şimdi deseniz gözümden bir şey kaçıyor. Şimdi şöyle na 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 na. Müzik açayım arkadaşlar. Burada açabiliyoruz. Ama açmıyorum. Kapat. Hala kırmızı ışık yanıyor arkadaşlar ya. Bu ne? Heh. Güzel yandı. Yeşil ışık. Motoru açtım. Ayna açılıyor. Şöyle. Park et. Heh. Oh be, bir, bir bölüm daha tamamladık arkadaşlar. Çok zor. Yani size izliyorsunuz ama izleyince kolay geliyor. Oynayışı çok zor. Ha. Tamam. Bakayım. Bakın arkadaşlar, araba güzel, çok güzel bence yani. Ben Tofaş'ı severim. Tofaş sevgisi. <laughs> Hey, neyse. Uy, ah. Abi ya drift attım ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir. Şöyle. Bas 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 bas. Allah gitti be. Tekrar. Bunu geçeceğim arkadaşlar. Şöyle bas bas bas. Düz git. Bam. Bakın şimdi. Bam bam. Ha. Şöyle bir önce ay yavaşla şöyle. Şöyle. Ya çarpma. Arkadaşlar bir de şu araba var ya önümüzdeki. Şu beyaz. Onun markası şey. Neydi ya? Honda. Honda Civic. Şu. Honda Civic. Şu arkadaki de Volkswagen Polo herhalde. Aynen. Mavi rengi ama. altı dakika oldu arkadaşlar. Şöyle bir oynayacağım. Birazdan herhalde kapatırım videoyu.
Yok ya da biraz daha oynayayım. Bilmiyorum ya. Kafama göre oynayayım işte. Oyunu seviyorsanız yorumlara. Arkadaşlar şöyle bir döneceğim ben. Ee, şöyle döndüm. Ama ne diyor? Şöyle git diyor. Şöyle, ay, ah, çarpmadık sonunda. Şöyle, ah, park yeri sonunda arkadaşlar. Tamladım. Şöyle bir. Hayır çarpma. Uy, gördünüz mü? Çarpacaktık az kalsın. Az kalsın çarpacaktık, konuşamadım. Şöyle dur dur dur. Ya.
Sayın konuklarımız, aracınız
Arkadaşlar ya bir türlü bu bölümü de geçemedim. Geçmek istiyorum ya. Ne oluyor lan? Lan lan. Hayır. Bölümü izleyerek geçiyorum arkadaşlar. Ay ne oluyor? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. yedi dakika oldu. on dakikalık çekeceğim herhalde. Pek bilmem. Kafama göre oynuyorum ya. Demiştim zaten, neyse. Aha. Kırmızı ışık yandı ya. Yeşil ışık yanınca başlatacağım oyunu. Heh, tamam, yeşil ışık yandı arkadaşlar. sekiz dakika oldu. Şöyle sağa döneceğiz şimdi şöyle bir. Gerçek oynuyorum şimdi arkadaşlar. <laughs> Şaka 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 yaptım Allah. Şimdi şuradan döneceğiz ama. Şöyle ne oluyor? Direksiyon bir şey oldu. <laughs> Arkayı açayım arkadaşlar. Arka şeyi. Aynayı açtım. Neyse. Şöyle. Şöyle bas gaza. Ya dur çıkın bir. Heh. Çıktı tamam. Ya bak çarpma sakın, ben geçeyim. Heh, teşekkürler. Şöyle bas bas. Arka aynayı açtım. Hayır. Hayır be. Arkadaşlar.
Bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha tamamladık. Video durdurdum, tamamladım. Şimdi al Allah ya. El freni çekmeyi şey yaptım ya. Vitesi çekmeyi unuttum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Ne oluyor? Direksiyon kaldı bir anda. Ya, ya. Çok hızlıyım. Yavaşla. Hayır ya. Kırmızı ışık yanıyormuş. Ah be arkadaşlar ya. Dön dön dön. Bu neydi arkadaşlar? <laughs> Hep reklam geliyor. Geri, Aa, reklam geldi yine, bir dakika. Arkadaşlar video izleyerek bölümü geçtim. Şimdi devam ediyorum oynamaya. Hmm. Hmm. Sola dön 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 dön, yapıştır sola, yapıştır abi. Heh. Dön dön dön. Uy, felaket döndük be. Uy, drift'i gördünüz mü? Felaket drift attı. Şöyle bas bas. Hadi gitsenize. Gidin bak, korna çalıyor. Heh, geçtim arkadaşlar bu bölümde. Evet, bu bölümde geçtim. Şöyle bir hop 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 hop. Hmm. <laughs> Drift atmak istedim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, e, şey ne diyecektim? Bu bölümde geçince videoyu kapatırım yani. Yani on bir dakika oldu ama neyse yani daha oynamak <laughs> istemiyorum. Oyunu. Sıkıldığım için kapatacağım videoyu şu an. Oy. Yani arkadaşlar sıkılmadım da. Yani videoda bu kadar bu kadar olsun, çok fazla olmasın yoksa kapanıyor video. Uy bakın ne kadar hızlı. Şöyle. Sağa dön diyor. Sağa döneceğiz şimdi. Basın. Korna çaldım. Dit dit diye. Allah hayır hayır. Hayır sakın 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 bak sakın ha. Güzel. Düz gidiyoruz. Uf. Uy. Gördünüz mü? Allah ben buradan nasıl geçeceğim şimdiki? Ya hayır ya. Arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay. Abone olup bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Yorum da atmayı. O zaman bay bay. Görüşürüz. Bak yorum atın, bay bay.